Kirazın gizemli dünyasına hoş geldiniz. Güney Kafkasya ve Kuzey Anadolu'dan gelen bu mucizevi meyve, Gülgiller ailesinin en değerli üyelerinden biridir. Ülkemizin Marmara ve Ege bölgelerinde bolca bulunan kiraz, sadece tatlılarınızın vazgeçilmezi değil, aynı zamanda sağlığınız için de bir hazinedir. Anemi hastaları ve gelişim çağındaki çocuklar için mükemmel bir besin olan kiraz, kan hücrelerini artırır. Dahası, bu lezzetli meyveyi kurutup çay olarak da tüketebilirsiniz. Peki, kiraz sapı çayı neler sağlar? Kiraz sapı çayı, güçlü bir idrar söktürücü olarak bilinir ve böbrek taşlarını temizlemekte oldukça etkilidir. Ayrıca idrar yolu enfeksiyonlarını önlemede de kullanılır. Kiraz sapının içerisinde A, C ve E vitaminleri bulunur, bu da onu daha da değerli kılar. Şimdi size kiraz sapı çayının sunduğu tüm şaşırtıcı faydaları anlatacağız, fakat önce kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Kirazın yazın aromasıyla damak zevkinizi nasıl tatmin ettiğini biliyorsunuz. Peki, kışın şifalı saplarıyla vücudunuzu temiz ve taze tutabileceğinizi duymuş muydunuz? Kiraz sapı çayı ne işe yarar, merak ediyorsanız, vücuttaki ödemi atmaya yardımcı olur ve idrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. Aynı zamanda böbrek taşlarını önler ve vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ancak dikkat! Kan sulandırıcı etkisi nedeniyle bazı durumlarda risk oluşturabilir, bu yüzden uzman bir doktordan görüş almanızda fayda var. Kiraz sapı çayının sakinleştirici etkisi sizi şaşırtacak. Melatonin ve serotonin gibi biyoritmi düzenleyen antioksidanlar içerir ve çok nadir bir bitkidir. Gece yatmadan önce bir fincan kiraz sapı çayı içerek stresten uzak, rahat bir uyku çekebilirsiniz. Üstelik idrar söktürücü ve ödem atıcı özellikleriyle yüzyıllardır fitoterapide kullanılmıştır. Kiraz saplarında bulunan, doğal olarak oluşan biyoflavonoidler ve potasyum tuzları sayesinde, tuz dengesini bozmadan vücuttaki ödemi uzaklaştırır. Bu etkileyici özellikler, kiraz sapı çayının neden bu kadar popüler olduğunu açıkça gösteriyor. İdrar yolu enfeksiyonlarını engelleyen bu mucizevi çay, aynı zamanda iltihap önleyici özellikleriyle böbrekleri ve idrar yollarını temizler. Regl ağrılarına da iyi gelir, kasların doğru sinyallerle kasılıp gevşemesine yardımcı olur. Bu nedenle regl döneminde tüketmek oldukça faydalıdır. Kiraz sapı çayı, cilt ve ruh sağlığınız için de harika bir seçenektir. Potasyum içeriği sayesinde doğal bir idrar söktürücü olup, leke, sivilce ve siyah noktalarla savaşır. Düzenli tüketildiğinde böbrekte kum ve taş oluşumunu engeller ve stres ile depresyon gibi ruhsal sorunlara karşı etkilidir. Prostat şikayetlerinde de fayda sağlayan kiraz sapı çayı, kolesterolü düşürür ve kabızlıkla mücadele eder. Vücudun detoksifikasyon sürecini hızlandırır, ödemi azaltır ve toksinlerin atılmasını sağlar. Kiraz sapı çayı, yağ ve selülit oluşumuna karşı da dirençlidir ve regl döneminde meydana gelen şişkinlikleri azaltır. Zayıflamak isteyenler için de bir sır. Metabolizmayı hızlandırır ve ödem atılmasını destekler. Ancak, her besinde olduğu gibi doğrudan bir zayıflatma etkisi göstermeyebilir.
Diyet listenize kiraz sapı çayını ekleyerek bu etkilerden faydalanabilirsiniz. Kadınlar için özel bir bilgi daha. Kiraz sapı çayı, adet söktürücü etkisiyle regl dönemi öncesinde veya ilk günlerde görülen şişkinlik ve ödem problemlerine karşı etkilidir. Ancak, kan sulandırıcı etkisi nedeniyle bazı hastalıklarda risk oluşturabilir, bu yüzden uzman doktordan görüş almak önemlidir. Peki, günde kaç bardak kiraz sapı çayı içmelisiniz? Fazla tüketimi vücudunuz için zararlı olabilir. Günde en fazla bir bardak kiraz sapı çayı içmeniz önerilir. Aksi takdirde, vücuttaki suyun atılımını hızlandırarak dehidrasyona sebep olabilir. Kiraz sapı çayını ne zaman içmelisiniz? Günün herhangi bir saatinde içebilirsiniz, fakat ödem atıcı ve idrar söktürücü etkilerinden dolayı aç karnına içmek faydalı olabilir. Mide rahatsızlıkları yaşayan kişilerin uzman doktora danışarak tüketmeleri önerilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.